Arkadaşlar bu videoma hoş geldiniz. Bu videomda size ders öğreteceğim. İlk önce resimden başlıyoruz. Şimdi para çizmekte zorlanıyorsun dostum. Bunu biliyorum. Sana bir yöntem göstereceğim. Gel de bak. Evet arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz.
Tabii
Duyduğunuz gibi size para çizmeyi öğreteceğim. Çok kolay bir yöntemle.
ağaçlar,
Dolar çizeceğiz yüz lira. Hani yüz dolar çizeceğiz. Ama gelin başlayalım. İlk önce şöyle yapıyoruz.
Size beklediğini asla bilemezsiniz.
Bakayım ben olacak mı?
Söyleyin bakalım, herkes yanına yiyecek aldı
Bu oldu mu? Böyle bir şey çiziyorsunuz.
Aldık aldık. Küheylan yok mu?
Ondan sonra da onu onun onun yanına onun her iki
Yerlere sonra onu aramakla Aa,
dört tarafına yüz çizeceğim şimdi. Siz anlamıyorsunuz. Şimdi size göstereceğim.
İnşallah yaramazlık yapmazsın Küheylancık.
Şöyle yapıyorsunuz. Yüz, her tarafına yüz yaptık. Şimdi de dolar yapmasak mı ya? Evet, dolar yapmıyoruz. Türk lirası yapıyoruz. Türk lirası için şöyle yapalım.
Çocuklar sakın gözden kaybolmayın.
Bir yerine şöyle Türk bayrağı çiziyoruz.
Ayşe, Zehra, bekleyin bizi bakalım.
Ondan sonra da yüz T L'nin yanına hmm, büyük yüz çiziyoruz. Yani şöyle ben size göstereceğim.
Ne taraftan gittiler acaba?
Ayşe! Zehra! Buradayız. Hadi gelin.
Aha da böyle. Oraya yüz T L yazdıktan sonra başka ne vardı?
Macera parkına
Ha, başka yoktu. Şimdi de bizde Türk lirası mavi olduğu için mavi ile boyuyorum. Ben boyadığımı size göstereceğim.
Hatırlamıyorum. Ben de. Tekrar
Aa, aa, Türk boyasını boyadım ya. Türkiye'yi boyadım. Ne yapacağım şimdi? Bunu silmeliyim. Lan, lan. Ben yeşilim. Lan ölüyor. Lan ne? Lan nereden çıktı? İşte. Ömür mü?
Valla.
Ayşe, ileri devam etmelisin, ileri. Biliyorum ama nasıl?
Tamam. Biraz abarttım da.
Aa, bir tırmanış duvarı.
Ne? Neyle boyayacağım ben? Mavi boyam burada.
Başka yol yok.
Diğer silik
Oradan gitsek.
Hocam bir sürü yol geldik zaten.
yapmayacağım. Yanlışlıkla yapmış.
Nereye gideceğiz, nereye varacağız? Belli ki Ayşe ve Zehra çoktan burayı aşmışlar.
Tamam, çok tehlikeli değil mi?
Güvenli yapmışlar hocam. Hadi bu duvarı aşıp arkasında ne var görelim.
Ne dersin Küheylan?
Çok uzun sürüyor. Ben boyamayı biraz sevmiyorum. <laughs>
Ayşe'cim iyi misin?
Boyamam biraz kötü oluyor.
Bak şimdi şöyle yapacağız. Beraber el ele geçeceğiz. Tamam. Benim hareketlerimi dikkate tamam mı? Hazır mısın? Üç deyince.
Niye YouTube kanalımı kapattım sorarsanız, yani evime polis geldi.
İki.
Hadi ki böyle şeyler çekiyorsun, o şeyler çekiyorsun. O yüzden ben de bu ders kanalını açtım. Sizinle ders dilesi bütün her şeyi yapacağım ama nah çekmeyeceğim. Anneme de gösterdiğim için.
Çok eğlenceli.
Artık güzel bir YouTuber'ım.
Evet, bir an hiç bitmeyecek sandım. <laughs>
Türkiye'den, Türkiye'de yani dünyada en yavaş abone olanı benim kardeş.
Acayip acıktım. Hadi bir şeyler yiyelim. Evet hadi. De yok. Ama nasıl olur?
Niye olduğunu bilmiyorum.
Sanırım nerede olduklarını buldum.
Diğer YouTuber'lar maşallah geliyor. Enes Batur bir yerden küfür ediyor Enes Batur. Ronaldo da benim evime geldi. Onunla bir konuştuk.
Kolay oldu Allah.
Benim aynı zamanda arkadaşım. Evet.
Vallahi Küheylan da maşallah keçi gibi.
Bu kadar da.
Bizden daha hızlı.
Resmimiz bu kadardı.
Hı? Hadi bakalım.
Bu.
Şu çıkışı bulalım.
Şimdi sizinle derse geçiyoruz. Evet, kitapları açın bakayım. Kitapları açın. Boyama kalemlerini bırakın.
Her yerde birbirine benziyor.
Evet.
Kurşun kaleminizi alın.
Nereden gitsek hep daha önce gitmişiz gibi bir his oluyor.
Oğlum. Hadi hızlı hızlı.
Buldum.
Öğretmenim mi?
Çıkışı mı buldun?
Öğretmenim.
Yok hocam, daha önceden geçtiğimiz yerlerin yolunu tanıyacağımızı buldum.
YouTuber'ım da. Öğretmen değil mi?
Hı?
Tamam.
Nasıl nasıl?
Matematik.
Yanımızdaki yiyeceklerden koparıp koparıp yere bırakacağız.
Şuraya da yazayım. Mo.
Böylelikle tekrar geçersek İşaretlerden sahile gideceğiz.
Matematik. Tamam, şimdi görüyorsunuz matematiği. Ha tamam, matematiğim.
Nereden de aklına geldi bu?
U
Babamın anlattığı bir masalda vardı.
motomo
Eh, madem öyle diyorsun, yapalım öyleyse.
T K'yi koymuşum. Tamam, hallettim. Dersimiz matematik. Şimdi bir artı iki yüz
Ya yok, bir türlü bitmedi bu yol. Hah, işin tuhaf tarafı bana yine de hep aynı yerlerden geçiyormuşuz gibi geldi.
eşittir kaç? iki yüz bir.
Ben de anlamadım. Ne bitmez labirentmiş bu.
Hı?
Peki bir artı
Küheylan'ın da hiç sesi çıkmadı.
Hı?
doksan dokuz eşittir yüz.
En azından birimizin keyfi yerinde. Ee, yolu niye bulamadığımız da anlaşıldı. Ee, hadi bari biz de azıcık karnımızı doyuralım.
Birinci soruyu işledik.
Ee, yiyecek bir şeyler olacaktı.
Teneffüse çıkabilirsiniz. Türkçe'ye geçeceğiz.
Sanırım hiç yemeğim.
Evet, teneffüs zili çaldı.
Anlaşılan Küheylan hepsini aldı yemiş.
Türkçe.
Benim
Lan ben E'yi yazmamışım yine.
güzel.
Tamam, yazdım.
Ama ben anlattığımda sonunu getiremeden yine
Şimdi de ne yazsam?
Ayşe ve Zehra'yı bulmak çok iyi olacak.
nasıl olacak o?
Şimdi size bir soru. Ha.
Boşuna toplama Küheylan. Başka yemek kalmadı.
Bilmece. Şimdi Türkçe'de, şimdi bakın, Azerbaycan'da
Zehra kendi çantasında yer kalmayınca benim çantama koymuştu hırkını.
babaya ata diyorlar. Ata, Türkler de ataya baba diyor.
Yoksa keçi kaplanan Küheylan bir avcı gibi iz de mi sürüyor oradan?
İkinci soruyu da işledik. Zil çaldı. Dağılın bakayım. Ders bitmedi. Sonra teneffüs. Sonra size tek tek soru soracağım. İkinci de, üçüncü dersimiz de Muhammed Çınar. Muhammed Çınar hayatı güzeldir. Ve çok güzel, temiz birisidir.
Sizi bu kadar hızlı bulacağımızı düşünmemiştim.
Bitti. Teneffüs. Evet. Dersimiz bitmedi. Gelin beş dakika bekleyin.
Endişelenmeyin. Küheylan. Tamam Küheylan.
Bu. <laughs>
Sanırım başka bir iz buldum.
Bekleyin orada, bekleyin. Nerede lan bu?
Gelin. Şimdi bakın. Ama burada eksik. Bir. Neyse boş, boş verin. Evet. Burada bir tane var.
Labirentten mi çıktı?
İki tane oldu.
İnanılmaz.
İki tane olduktan sonra iki tane daha geldi.
Bunlar oluyor.
Kaç oldu?
Kimse ondan.
Hadi bekliyorum.
Siz nasıl başardınız?
Evet doğru, dört.
Oldukça yetenekli hiçbirinin sayesinde.
Şimdi benim üç tane boncuğum var.
Ben bir köpeğiniz var zannediyordum. Ama bu bir eşek.
Üç.
Oldukça yetenekli olduğunu söylemiş.
Üçü. Üç. Üçe iki tane ekliyordum. İki tane ekliyorum, kaç? Hadi. Doğru. Beş. Bu da bitti. Allah'ım yarabbim, ben niye atıyorum? Ee, şimdi soru sorma vakti. Abone oldun mu? Olmadı. Olmadığını görüyorum. Hmm, bir şey oluyor. Ha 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 ha. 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 Bakın abone olmazsanız köpek olurum. Allah! Abone ol. Allah! Tamam olduysan şimdi like ol. Allah! Like ol. Allah! Evine gelip seni korkutacağım. Yemin ederim öyle bir şey yaparım. O yüzden kanala adı abone ve like ol. Hadi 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 hadi. İşte böyle. Evine gelmiyorum. Her şeyi yap. Yorum da at. Şimdi size dans etmeyi öğreteceğim. Pardon. Karateyi. Birisi şöyle şimdi. Ho! Nah çekmedim. Ho! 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 Öyledir bak. Ho! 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 Konnichiwa. Kanala like ol yoksa evine gelirim. Bye bye.